Merhaba, gönlü ve yüreği güzel tüm dostlara selam olsun diyorum. Yine benim severek ve beğenerek çektiğim, sizlerin de beğenerek izlediğini bildiğim alışveriş videosunda daha beraberiz. Değil mi kızım? Evet, kızım bana darıldı. Niye darıldığını da söyleyeyim. Abone olun demeyi unutmuşum. Kızım dedim diyorum, yok. İnatlaşıyor, bana küstü. Darıldı, abone olun demedim diye. Bana işte küstü. Neyse. Kızımın söylediğini söyleyeyim size. Abone olun ve bizleri bırakmayın diyorum. Beğeniler, like'lar atmayı da unutmayın. Kimler nerelerden takip ediyor? Şöyle küçücük bir olsa şehrinizi, köyünüzü, illeri, yani şehirlerinizi, köyün, şehirden mi, köyden mi beni izliyorsunuz? Şöyle yorumlarda bir belirtirseniz çok çok sevinirim diyorum ve hemen videoma geçiyorum. Şöyle söyleyeyim hemen. BİM, A101 ve Şok alışverişi yaptık değil mi Ecrin? Evet. Arada bir kararma oluyor, farkındayım. Arada bir kararmalar oluyor. Onun için kusura bakmayın. Aslında ışığı arkama aldım. Öyle güzel oluyordu ama yani böyle aslında güzel görünüyor ama arada bir kararma oluyor. Onun için kusura bakmayın diyorum. İnşallah beğenerek güzel bir video oluştururuz hep birlikte. Hemen başlıyorum. Şöyle Jason'un suyundan 330 mililitre suyundan almış Ali. Böyle galiba herhalde bir yerlere gittiğimizde Oğuz'a içsin diye almış galiba. Şunu ver kızım. Allah. Şöyle Kızılay sodasından, zengin mineralli Kızılay sodasından aldı. Daha önce eski pazar alıyordu. O da şeyde mi? BİM'de miydi? BİM'de miydi? A101'de miydi? Öyle bir şeydi, eski pazar alıyordu oradan. Ama son 3'tür mü 4'tür mü artık şey alamıyor, göremiyor yani şu eski pazar sodalarından göremediği için mecburen böyle Kızılay almış. Eski pazar sodasını çok seviyordu o yüzden. Neyse, böyle bir Kızılay sodası almış. Hemen şöyle göstereyim. Piliç bonfile böyle arada pilavların içlerine katmaya, bazen hazır tavuk çorbası yapmak için, bir de şehriye salatasında çok güzel oluyor ve çok yakışıyor. O yüzden böyle bir tavuk göğsü aldım. Şöyle bakın, toz şeker aldık 2 kiloluk. Artık BİM'e sormuştuk galiba, yanlış değilse toz şeker yok dediler. Ama bunu da BİM'den mi aldı yine, A101'den mi aldı tam da bilmiyorum valla, bunu hatırlamıyorum. Bunu tek almış gelmişti. Onu da hatırlamıyorum.
Neyse şekerlerde bayağı şey varmış yani. Kıtlık mı varmış diyeyim, ne varmış. Artık her şey çığırından çıktı ya. Vallahi inanın çığırından çıktı. Yani 3-5 alıyorsunuz. 3-5 bir şeyler alıyorsunuz. Oluyor size 600-700 bin lira. 700 lira. 1000 lira nereden geçti? Aklıma 700 lira. Yani TL öyle söyleyeyim. Ha, hep eskilerde kalıyor kafamda. Böyle hemen pirinç, baldo pirinç aldım 1 kiloluk. Bittikçe alalım dedim. Çünkü Antalya'da şeylerini, kuru baklagillerini koymak yani nasıl diyeyim, fazla bekletmek olmuyor. Hemen böyle böcekleniyor ya da böyle hani şey oluyor. Neydi onun adı? Kelebek mi? Ne o? Onlardan oluyor. O yüzden fazla bekletmiyoruz canlar. Böyle taze taze canımız çektikçe gidelim alalım öyle yiyelim hesabı yaptım. Şöyle yine şehriye salatası yaparım ve pilavlara kullanırım diye böyle yine şehriyeden aldım. 2 paket şehriye aldım. Şöyle Saban markalı kırmızı mercimek aldım. Bir tane de bu kıpkırmızı, bakın şöyle gösteriyorum. Bu kıpkırmızı. Bir tane de açık yaprak vardı. Ondan alacaktım ama bu kıpkırmızı güzel çıkartıyor. Daha doğrusu bu güzel çıkartıyor. O yüzden bunu aldım. Kırmızı mercimek. Hepsinden birer tane alıyorum. İkişer tane aldıklarım da var da bunları birer tane aldım, öyle söyleyeyim. Şöyle Saban markalı yine kuru fasulye aldım. Bir ara yine yapayım. Vallahi biz yaz kış yiyoruz ama siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Hadi sizlerde de yazın yenmez de kışın mı yenir sadece fazlaca bilmiyorum da biz yaz kış ne şey yapacağız. Zaten yani ev hanımları bana hak verirler diye düşünüyorum. Her gün hatta akşamdan başlıyorum ki ne yapacağım, ne edeceğiz, ne yedireceğiz. Bugün aparatif bir şeyler yiyelim. Bugün işte kızartma türü, yani o da aparatife giriyor gerçi. Bir gün işte aparatif yiyelim, bir gün sıcaklar yiyelim, bir gün kurular yiyelim hesabı. Böyle devir daim edip gidiyoruz kızlar. Yine işte şöyle şoktan aldığımız toz şekerimiz var. Böyle 5 kiloluk toz şekerimiz var. Vallahi toz şeker de baya baya aldı başını gitti ama dediğim gibi her şey çığırından çıktı. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Şöyle Simbat çekirdekten aldım, Bim'den. Daha önce şunu da söylemek istiyorum. Ben devamlı Şok'un Bingo muydu? Neydi Ecrin? Ay unuttum vallahi. Neyse siz biliyorsunuzdur. Şok'un böyle Dakota çekirdeğinden devamlı oradan alıyordum. Çok da hoşuma gidiyordu. Ama ta ki bunu kardeşim getirene kadar bir ara dedim ki hani bir çekirdek getirin bana. Oradan gelirken Antalya'dan, daha doğrusu eve geliyorlardı, bize geliyorlardı. Oradan gelirken dedim ki hani bir çekirdek getirin. O da almış bunu getirmişken. Aa dedim, ben Bim'in çekirdeğinden mi getirdim diyorum. Meğersem çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti yani açıkçası. Şöyle 3, şöyle 5 tane beyaz çikolata, Ülker'in beyaz çikolatalı gofretinden aldık. Çok bayılıyorum buna ya. Artık şeye bıraksak olur buzdolabına.
Böyle Ülker'in Dankek'ini de aldık. Bu da yeni bir ürün aslında. Bayağıdır var ama ben böyle bunu ilk deneyeceğim.
Başka da var bunlardan yeni. Başkaları da var yeni.
Şeyler ha?
Yani evet.
Çeşitli olarak mı? Hı. Ben ondan almamıştık daha önce kızım. Galiba almış mıydık ya?
Halley'in var aslında. Halley'in beyaz çikolatalısı var.
Var mıydı?
Evet var.
Ay keşke deneseydik ya.
Ben gördüm ki.
De. Şu hani Halley'in beyaz çikolatalı yeni çıktı ya. Onu keşke deneseydik. Neyse.
Hem küçüğü de
Bir dahakine herhalde dost süzme peynirden aldım. Tam yağlı. Bunu da Ecrin beğendiği için aslında kahvaltılarda hepimiz yiyoruz. Açık söylemek gerekirse. Şöyle üç köşem üçgen peynir. Çok seviyorlar böyle çocuklar. O yüzden bunu aldık ama bunu ben de ilk defa deneyeceğim. Umarım tadı güzeldir. Böyle Türk kahvesi aldık. Şöyle Duru'nun çiçek tazeli olan duş sabunundan aldık. Allah'ım çok da güzel kokuyor. Bunun mavisini de tavsiye ederim. Bu pembe olanı da tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, böyle türül türül kokuyor. Banyonun içi bile çok güzel kokuyor bıraktığınız zaman. Böyle tavsiye ediyorum Duru'nun bu pembe olanından ve mavi olandan denerseniz sizler de memnun olurum. Ben şöyle çöp torbasından aldım. Büyük boy çöp torbasından aldım. Bundan galiba birkaç tane, ha bir tanesini açtım ben. Bir tane büyük, daha büyük olan vardı. Onu açtım. Şöyle Destan markalı kekik kekiğimiz bitmişti. Ben baharatsız yapamam, onu da söyleyeyim. İlla ki pul biberim, kırmızı toz biberim, karabiberim, kimyonum ve kekiğim bulunması gerekiyor. Arada da sumak alıyoruz değil mi Ecrin? Arada da sumak ama bayağıdır onu almadık. Keşke alsaydık onu da. Neyse. Baharatları seviyorum açıkçası ya, onu söyleyeyim. Şöyle iki tane Saban markalı köftelik bulgur aldım. Bayağıdır bulgur alıp şey yapıyorum, koyuyorum. Çünkü içli köfte yaparken çok işime yarıyor. O yüzden böyle her gittiğimde ikişer tane alıyorum. Birkaç haftadır da pilavlık bulgurum yoktu. Bulgur böyle Saban markalı bulgurdan aldık. Bunlar da iri iri güzel oluyor. Hoşuma gidiyor benim de. Böyle gördüğünüz gibi iri iri pilavlık bulgurdan aldık. Şöyle Sole markalı. Yani niye böyle kararma oluyor? Ben şöyle sağ sol yaptıkça kararma oluyor bu arada. Onu fark ettim sanki de sabitte duramıyorum ki, bir şeyler almam gerekiyor. Neyse. Şöyle Sole markalı, ters gösterdim galiba. Şöyle göstereyim. Sole markalı margarin aldım. Hem şeyler için, tost için kullanıyorum. Hem de kurabiye yaparken kullanıyorum. O yüzden bunu aldım. Farklı bir şekilde değil. Al Ecrin. Bunu da al kızım.
Şöyle burçak yulaflıdan aldım. Eti burçak yulaflı bisküviden aldım. Bunu da çok beğenirim ben. Çok hoşuma gider çayın yanında. Böyle aldım. Bu aralar havalar Antalya'da şey gidiyor böyle hani yağmurlu ve biraz serin gidiyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor böyle serinlikte çay falan içtik miydi? Çok çok hoşuma gidiyor. Neyse. Şöyle Fairy aldım. Bulaşık deterjanı Fairy aldım. Ya ben Pril kullandığım zaman şey yapıyor ya böyle avuç içlerimde böyle soyulmalar oluyor. Herhalde deterjan değişikliği yüzünden oluyor galiba bunlar ya. Böyle işte deterjan aldım. Sonra böyle Bulut markalı yumuşatıcı aldım. Bu arada şeye çok benziyor. Bingo'nun kırmızı Lovely şey var ya, Love kırmızı, Bingo Love kırmızı olan o yumuşatıcısı var ya. Bu da azıcık onu andırıyor ama bu biraz daha hafif olanı diye düşünüyorum. Yani o açtığın zaman böyle türül türül ağır ağır kokuyor. Neyse kullanırız ya. Ben zaten hani yumuşatıcı kullanmadan duramadığım için yani onu da deneriz. Biraz da ucuz olduğu için aldım onu da. Hem de deneyeyim diye aldım. Şöyle bol bol markalı mayonezden aldık. Böyle. Daha sonrasında şöyle piliç döner göstereyim arkadaşlar. Böyle iki tane aldık. Bakın iki tane piliç dönerden aldık. Bunu ara ara çocuklara böyle ekmek arası yapıyorum ve yiyorlar. Hani acıktık işte anne biz dayanamıyoruz dedikleri zaman hemen bunu açıyorum böyle tost makinesinde ısıtıp güzel bir ekmek arası yapıyorum çocuklara piliç döner ve yiyorlar. Bu da bu arada Lezita markalı ama gerçekten tavsiye ederim. Bu da böyle baharatları falan sosu çok güzel. Onu da tavsiye ederim. Eğer yemeyenleriniz varsa tabii alabilecekseniz, herkese bir şey yok yani, o yüzden. Dur anneciğim. Sonra şöyle iki tane burgu makarna aldım. Biliyorsunuz hep burgu makarna alıyorum. Çok nadiren böyle şeylerden
Anne, anne, yani
tamam. Tamam anne. Tamam anneciğim. Biliyorsunuz ki çok ara ara alıyorum şeyleri. Hatta bu videolarımda da böyle göstermişim. Kelebekler olanlar var. Fiyonk, fiyonk dediklerim var. İşte onlardan öyle makarna vardı. Ama bu burgu makarnayı ben seviyorum. İndirimli olarak son olarak da şöyle göstereyim. İndirimli ürünlerden ne alıyorsunuz dediğinde Ali bunu almış. Biliyor ki ben çok severim böyle. Ya ben de şey olsun, nasıl diyeyim? Acem olsun, domestosum olsun, bulaşık deterjanım olsun, porçözüm olsun, yağ çözüm olsun. Oh, mis gibi ev. Çok hoşuma gidiyor o zaman.
Neyse canlar, bir alışveriş gerçekten benim için dev market alışverişi ama parası da dev yani o kadar. Herhalde burası bir 600-700'lük ya da 800 TL'lik herhalde. Para gitti. Paracıklar, paracıklar gitti. Hep gidiyor. Biz de nerelere gidiyoruz bilmiyorum ya. Neyse. Bir yandan yiyeceğiz, bir yandan içeceğiz. Bir yandan yaşayacağız. Yapacak bir şey yok. Son olarak da kendinize iyi bakın diyorum. İnşallah beğenerek izlediğinizi düşünüyorum. Bu ana kadar izleyen canlar varsa lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz her daim rast gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.